Merhabalar. Bu videomuzda alım-satım adetleri ve P T R M konularını anlatıyor olacağız. Alım-satım adetleri hisse bazlı ayrı ayrı emir pencerelerinde alım ve satım için kullanılacak miktarları belirlememizi sağlayan bir alandır. Şimdi bunu ekranda gördüğünüz gibi örnekler üzerinden giderek anlatalım. Açık olan pencerelerimizi kapatıyoruz. İki yeşil insan simgesine basıp alım satım adetlerini tıklıyorum. Buraya daha önceden belirlediğim bazı hisseler var. Bunu niçin kullanıyoruz? Örneğin Aselsan hissesi alırken bana default'ta beş yüz lot getirsin. Satış yaparken yedi yüz elli lot getirmesini istiyorum. Hemen örnekte görelim. Aselsan üzerinde sağ tuş al diyorum. Bakın beş yüz lot getirdi adet kısmını. Burada çünkü beş yüz yazmıştık. Sağ tuş satış dediğimde ise yedi yüz elli lot getirdi. Çünkü satarken yedi yüz elli getirmesini istemiştim. Garanti için ise farklı bir default belirledim. Garanti hissesi alırken iki yüz elli lot getirmesini istiyorum. Sağ tuş al diyorum. Bakın iki yüz elli lot getirdi garantide. Satarken üç yüz lot getirmesini istiyorum. Sat dediğimde de buraya üç yüz lotu getirmiş oluyor. Aynısını Türk Hava Yolları için de yaptık. Buradaki amacımız ayrı ayrı her hisseye default belirleyebiliyoruz. Bir tane de default belirleyelim. Örneğin buradan ekleye basıyoruz. Buraya hissemizin adını yazıyoruz. Bu Vakıfbank olsun. Vak B N K yazdım. Alış adeti iki yüz olsun. Satış adeti de dört yüz olsun. Şuradaki artıya bastığımızda ben artık listeme Vakıfbank'ı da eklemiş oldum. Şimdi Vakıfbank'ın derinliğini çağıralım. Sağ tuş al diyorum. Bakın alırken iki yüz lot getirdi default olarak. Sağ tuş sat dediğimde de dört yüz lotu getirmiş oldu. Yani burada kendi listemizdeki hisselere ayrı ayrı defaultlar belirleyebiliyoruz. Alım satım adetlerine bağlı olarak, e, diğer konumuz ise P T R M. P T R M yanlış emir göndermemek için ilgili hisseye alınacak ve satılacak lot miktarına limit koymak için kullanacağımız bir penceredir. Bunu portföy ekranımızda buluyoruz. İki yeşil insan simgesine tıklayıp portföy bilgileri ekranına geliyorum. Burada P T R M diye bir butonumuz mevcut. Bunu tıklıyorum. Burada bir limit belirliyoruz. Örneğin ekleye basalım. Sembolümüz Türk Hava Yolları olsun. Türk Hava Yolları'nda ben tek seferde en fazla bin lot alabilirim. iki bin lot yazarsam P T R M bana engel koyacaktır. Satış kısmına da en fazla tek seferde iki bin lot satabilirim. Aksini yaparsam, iki bin üzerine yazarsam P T R M yine bana engel koyacak bir mekanizma olarak devreye giriyor. Burada da yine ayrı ayrı bütün sembollere ayrı bir değer atayabiliyoruz. Bu Garanti Bankası için beş yüz, alırken beş yüz, satarken yedi yüz elli olsun. Bunu da listemize eklemiş olalım. İkisini de listemize ekledik. Şimdi portföyü kapatalım. Örneğin Garanti için bir emir göndermeyi deneyelim. Ala bastım. Maksimum beş yüz lot alabilir limitim var. Ben buraya altı yüz lot yazarsam bakın P T R M bana engel koydu. Maksimum lot sayısını aştınız şeklinde. Ama ben buraya beş yüz yazdığımda sıkıntısız bir şekilde emrimi gönderebilirim. Yine bunu satışta deneyelim. Garanti için sağ tuş satış. yedi yüz elli lot satabilir hakkım var. Limitim bu. Ben buraya yedi yüz elli bir yazarsam yine P T R M bana engel koyacaktır. Hemen bir örnekte Türk Hava Yolları için yapalım. Sağ tuş al diyorum. Alabilecek hakkım bin lot. Ben buraya bin bir yazarsam P T R M yine bana engel koyacaktır. Bunu da yanlış işlem yapmamak için kullanabileceğiniz, emir girişi için kullanabileceğiniz bir belirleyici olarak buraya atayabiliyorsunuz.